Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Ayşe Mina çadırını kurmuş. Bana dedi ki misafir olur musun? Ben de tamam dedim. Şimdi ona misafirliğe gidiyoruz. Hadi bakalım çadırda bizi neler bekliyor. Tık tık tık.
Merhabalar.
Merhabalar, nasılsın?
İyiyiz.
Kabul ediyor musun beni çadırına?
Evet.
Misafir olarak geldim sana. Ay neler varmış. Bakın neler varmış. Ayşe Mina'nın mutfağı varmış. Tabakları. O tencerede yemek de yapmış bize. Bu da fırınıymış. Bakar mısınız? Çok beğendim. Çadırında bizi nelerle karşılamış. Peki bize neler yapacaksın bugün?
E, kahve.
Öyle mi? Hadi bir kahve yap da o zaman içelim.
Evet.
<laughs>
Şuradan bir kahve dolduralım.
Tamam, benimki sade olsun, kahveyi şekersiz içiyorum, tamam mı?
Hı. Al bakalım.
Ay teşekkür ederim. Sana yok mu kahve?
Ben yapacağım kendime.
Tamam. Ay teşekkür ederim. Bakalım nasıl olmuş tadı.
Bu kahveler pişmeden veriyor herhalde.
Ay birazcık <laughs> sanki acı olmuş ama bunu çok kaynatmadın mı sen? Çok pişirmedin mi?
Bir kaynatıyorum.
Ama bir yudum içtim. Bu sanki kaynamamış. Bunu dök bir daha. Ben daha böyle güzel sıcak bir kahve istiyorum, tamam mı? İyice pişir. Bak ocağın orada. Pişirmeden getiriyorsun bize.
Böyle şöyle bir şekilde
<laughs> Hadi bakalım pişir.
pişirdim.
Ne, ne kadar çabuk pişiriyorsun sen öyle.
Pişiriyorum üstlerini.
Tamam. Bu iyice pişti mi şimdi? Bu sade mi şekerli mi?
Evet. E, sade.
Sen kendine nasıl yapıyorsun?
Kendime de <laughs>
Şekerli mi? Şekerli yapıyormuş. Hadi bakalım. Neyse bir daha pişirdi bir bakalım. Hmm, çok lezzetli. <laughs> Çok lezzetli biliyor musun? Ellerine sağlık.
evet, çok lezzetli de.
Evet, bir daha söyle bakalım nasıldı?
Çok lezzetli de, evet.
Lezzetli. <laughs> Eşek ya. Oh! Çok beğendim kahvesini. Teşekkür ederim o zaman. Ben bunu bitirdim. İstersen bulaşıklarını birlikte yıkayabiliriz. Sana yardımcı olabilirim.
Tamam, yardım et.
Bunda önceden su akıyordu buraya basınca. Ne oldu? Bunu yapalım ya.
Evet.
Şuraya basınca böyle sular akıyor. Öyle gerçekten bulaşık yıkıyor gibiydik.
Motoru yandı onun.
Motoru mu yandı? O zaman onun yenisini alalım değil mi? Tamam şöyle yapalım. Birlikte bulaşığı yıkayalım. Ben buraya basayım. Zzz, su geliyor. Yıka. Hayır, temiz bulaşıkları buraya koyuyoruz. Bak burada temiz eşyaların var ya. Senin ne kadar çok kesme tahtan varmış böyle.
Evet.
Bu ne? Yediğin yemeklerin gramını mı ölçüyor?
Fırın.
Bu fırın ne? Yediğin yiyeceğin gramını ölçüyor, böyle üzerine koyuyorsunuz. Değil mi? Ay çok beğendim.
Bunları nereye koyacağız?
Bunu da buraya koyalım. Evet.
Ee, daha neler yapıyorsun anlat bakalım.
Hmm. Ne yapsam?
Ne yaptın acaba?
Denge oyunu var.
Öyle mi?
Evet.
Bakayım bir, bir tane oyun getirmiş herhalde. Bir bakalım arkadaşlar.
Denge oyunu.
Oho.
Wow. Acaba ne? Ben merak ettim bunun içindeki.
Denge oyunu.
Denge oyunu mu?
Evet.
Peki kim yener burada? Kim yenemez? Açıp bakalım mı?
Evet.
Tamam, hadi açıp bakalım arkadaşlar.
Ver.
Bir açsın göstersin.
Bak şöyle oynanıyor.
O arada yemek pişiyor herhalde.
Yemek pişiyor mu ocakta? Hani öğle yemeği vereceksin ya bana akşam yemeği.
Yalan. Pişiyor pişiyor.
Tamam, pişse ama unutma, altını yakma, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Tamam.
Bakayım be.
Altını yakmayalım, unutmayalım.
Var. Bir de kısacak yeri var.
Evet, kısıyor musun öyle?
Evet böyle kısıyorum.
Tamam, kıs bakalım.
Ya kapak hep düşüyor.
Tamam, hadi bakalım.
Bak şöyle oynanıyor.
Heh.
Bunu koyuyoruz ilk bunun tabağın üstüne ve böyle bir şeyler böyle yapıyoruz.
Tamam ya, bunu şurada oynayalım mı birazcık?
Olur.
Gel, çadırda sıkışmayalım. Bakalım kim yenecek arkadaşlar. Hepsini şöyle bir dökelim.
Tamam.
Tamam.
Sonra da yemek yaparız.
Tamam, sen de böyle gel. Böyle gel.
Sonra da yemek yaparız ya.
Tamam, yemek pişiyor zaten orada, tamam mı?
Evet.
Ne yemeği yapacaksın bana?
Ee, etli tavuk.
Etli tavuk. Wow, etli tavuk nasıl oluyor arkadaşlar? Hem et hem tavuk mu oluyor?
Evet, etli tavuk. Ve kemikli.
Ha, kemikli eti. Kanata arkadaşlar etli tavuk diyor.
Hı.
<laughs> Şimdi o zaman biz oyunumuzu oynamaya başlayalım. Bunun aslında daha böyle çoklusu var değil mi?
Hı hı.
Bunun daha çoklusuna bakalım, bulalım. O zaman daha zevkli olur. Kim düşürecek? Hadi bakalım. Kim kimi düşürürse.
Ben bir yapayım.
Bu böyle değil miydi ya?
Yok.
Evet böyleydi, değil mi?
Böyleydi.
Anneciğim böyle gel. Bir böyle gel. Böyle dön sen.
Bu böyleydi.
Dön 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 dön. Dön. Sen dön. Heh, gözükmüyoruz çünkü. Evet.
Böyleydi.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır böyle olamaz bak. Oynaması gerekiyor.
Anne gerçekten hayır.
Sen yanlış biliyorsun. Doğrusu böyle değil mi?
Anne böyle.
Bak. Bir şey söyleyeceğim. Denge oyunu ya. Bak hiç kımıldamıyor. Düşer. Başka türlü böyle oynaması gerekiyor. Yanlış biliyorsun. Hadi bakalım. Ayşe'cim şöyle bir gelir misin anneciğim? Böyle gel. Heh. Tamam.
Ben bir bakayım.
Tamam başla.
Başladım.
Hadi bakalım Ayşe Mina başladı.
<laughs>
Sıra bende. Acaba kim yenilecek? Hadi bakalım.
Anne.
Önce kim devirecek? Hadi bakalım. Biraz hızlı oynarsan daha iyi olur bence.
Düşürdü.
Ama yapacak bir şey yok. Düşürsen de ağlamak yok.
Anne çünkü birazcık şey yaptım.
Tamam hadi koy.
Anne şey şöyle oldu.
Tamam. Düşürürsen de ağlamak yok. Kaybedebiliriz çünkü. Yenmek de var, yenilmek de var. Hadi bakalım.
Tamam. Bunu da buraya koyalım. Ay! Bakalım kiminki <laughs> kiminki düşecek. Şunu şuradan alalım. Dur.
Hmm.
Aa, benim de elimdeydi ama dur bunu saymıyoruz. Hemen koyalım. Bunu böyle koymuştu herhalde. Evet böyleydi değil mi? Yok. Böyleydi.
Hayır o değil de. Gerçekten. Şey yap, o yap.
Böyle miydi?
Zigzag zigzag.
Öyle mi? Tamam. Şimdi sıra bende mi?
Evet.
Ay arkadaşlar. Ay bu da var ya, elime bir şey takıldı. Heyecanlanıyorum.
<laughs>
Ay acaba kim devirecek? Ben de koydum. Bakalım.
Ben de koyuyorum ama.
Ay. Ay sanki Ayşe Mina devirecek bunu. Ay ben de koydum. Hadi bakalım kim koyacak başka? Artık birinin düşürmesi gerekiyor bunu. Ben karışmam.
Düşünmeyeceğiz.
Hızlı hızlı oynaman lazım.
Ben nasıl yapacağım? Benim
Allah hep kilitledi. Ne yapacağız şimdi? Yani birini bir yerine koysam bu düşüp gidecek. Ay ay koydum vallahi koydum.
<laughs> Ben de koyuyorum.
Koydum. <laughs> Bunu da düşecek sanki. Bu düşürecek şimdi.
Ama bir bir daha yapalım.
<laughs> Olsun ona bir bir daha oynarız. Yapacak bir şey yok. Hadi şimdi aa yemek yandı sanki. <gasps> Çabuk ne yemeği vardı? Ben bunu toplayayım. Bunu sonra oynarız.
Etli tavuk
Etli tavuk. Yanına başka bir şey vermeyecek misin?
vereceğim.
Ne vereceksin?
O da şey pilav.
Pilav başka?
Ve makarna ve ayran.
Ayran. Ve sana ayran, bana kola değil mi?
Evet.
Hmm, yanında turşu da var mı? Salata falan.
Var var.
Ay canım istedi arkadaşlar. Olsa da yesek değil mi? Ne güzel anlattı.
Var.
Tavuklu pilav, turşu, salata, ayran, kola. Oh!
Evet.
Oh mis gibi. Hadi o zaman bakalım. Hazırlasın sofrasını yiyelim.
Yeri burada.
Hadi hazırla bakalım sofranı yiyelim.
Ben sofrayı hazırlıyorum.
Hazırla. Bu yemek tabağın galiba büyük.
Aa, kaşık yok.
Bunu kullanabilirsin çatalı. Bir şey olmaz.
Hı? Şurada bir tane var.
Bıçağın, ay, bıçağını da kullanabilirsin. Hadi bakalım.
Etli tavuğu böyle böyle çıkartacağım. Ee, şöyle birazcık açacağım.
Pişti mi etli tavuk?
Evet.
Tamam hadi o zaman servis et bakalım bize. Yiyelim güzelce.
Koydum.
Bakalım tadı ve lezzeti nasıl olmuş. Her şeyini koydun mu?
Yemek
Baharatını, tuzunu.
koyayım. Koydum.
Tamam.
Ama ben başka ne yapmıştım acaba? Pilav da yapmıştım.
Evet.
Ya bitiyor her şeyimiz.
Bitiyor mu?
Hı hı.
<laughs> Ben gelip bitirdim mi her şeyinizi?
Tabaklarımız bit. Tabaklar bitiyor.
Tamam.
Başka biz ne yapmıştık? Salatalık turşusu.
Salatalık turşusu. Evet. Oo, tabaklarımız çoğaldı.
Başka ne yapmıştık ya? Başka ne yapmıştık?
Pilav, etli tavuk. Ondan sonra salatalık turşusu, salata.
Ya. Salata. Salata da yaptım.
Tamam. Yanına ayran ve kola verecekti.
Hı.
Ne kadar hızlı ya. Ne kadar çabuk yapıyor her şeyi, değil mi?
İçiyor, geri veriyor.
<laughs> Tamam. Bu kadar mı?
Evet.
Tamam, hadi bana da bıçak ver. Ben de onu yiyeyim. Sen de çatalınla ye. Bakalım tadalım, lezzeti nasılmış?
Ben de belki çabuk alayım.
Hmm, ay çok lezzetli yapmışsın.
Evet.
Ellerine sağlık. Çok beğendim.
Bu pilav.
O pilav mı? Bakalım ondan da. Hmm, bu tavuktu.
Hayır, ik, ikisi, e, o da etli tavuk.
Bu da etli tavuk. Bu pilav.
Ben seninkine bakayım.
Sen de bak. Bu da salata mıydı?
Çok güzel. Hı hı.
Hmm. Hmm, bu da çok lezzetli.
Şöyle salatalık düşüreyim.
Çok güzel. Salata turşusu ben de alayım.
Ben de şundan da alayım.
Hmm. Oh, ben kolamı içeyim.
Ben de ayrım için.
Ellerine sağlık.
Şimdi ben bulaşığı yıkayayım.
Ben yedim. Bulaşıkları toplaması senden o zaman. Yıkaması senden. Ben misafirim.
Biz yine geleceğiz. Yine geleceğiz.
<laughs> Yine geleceğiz, tamam mı?
Mı?
Ben şimdi gidiyorum. Teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Afiyet mi olsun diyeceksin. Ne diyeceksin?
Hmm. Afiyet olsun.
<laughs> Tamam. Evet, o zaman vedalaşalım arkadaşlar. Bugünkü misafirlik faslımız da burada bitmiştir. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın, değil mi Ayşe'cim?
Evet ve timsime basmayı unutmayın.
<laughs> Bunu çözeceğiz ne demek istediğini. Hadi hoşça kalın.